Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektör arası yolculuğumuz devam ediyor. Bugün sizlere TÜYAP Maden Fuarı'ndan sesleniyoruz. Alpin Makine'ye konuk olduk. Yanımızda firmamızın genel müdürü Mehmet Emin Özalp Bey bulunmakta. Bakalım bizlere fuar hakkında neler söyleyecekler. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Yoğun bir fuar. Ee, beklentilerinizi konuşalım isterseniz.
Biraz yoğun, evet.
Nasıl geçiyor?
Fuar güzel geçiyor. Tabii e, fuarlar bizim için önemli tanıtım noktaları. İlginin yüksek olması bizim aradığımız birinci özellik. Bu bakımdan güzel.
Peki, e, öncelikle firmayı tanıyalım, izleyicilerimize tanıştıralım sizleri. E, sektörünüzün en iyilerinden biri oldunuz. İdol ve e, ileriye dönük çok e, projeleri olan bir firmasınız.
Evet. Teşekkür,
Ama biraz geçmişe gidelim. Kaç yılında sektöre girdik, bugünlere nasıl geldik?
teşekkür ediyorum. Ee, firmamız aslında çok eski bir firma değil ama orijin olarak bakarsanız bayağı eskiyiz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kuruldu şirketimiz. Ee, ilk önce ithalat olarak başladık. Yani traktör ithalatıyla başladık. Orijinimize bağlı olarak tarıma devam etme maksatıyla. Akabinde e, üretime de başlayaraktan Türkiye'nin ilklerini yapma birinci hedefimiz oldu. İşte bundan önce işte Türkiye'nin ilk lazer kontrolüyle çalışan tarla tesviye makinesi, muhtelif tarım makineleri, bunların hepsi Türkiye'de ilkler olmak üzere yaptık. Dördüncü veya dördüncü, beşinci ve altıncı ilklerimizde iş makineleri sektöründe gerçekleştirdik ve Türk müşterilerimizin, Türk madencilerimizin ve e, madencilik dışında birçok sektörün hizmetine sunduk ve istediğimiz performansı da teknik olarak yakalamış durumdayız. Bu da bizim için ayrı moral ve motivasyon kaynağı oldu.
Evet, aslında tabii ki şu an maden fuarındayız ama siz sadece madencilikle ilgilenmiyorsunuz. Çok farklı sektörlerde de e, çalışmışsınız ve bu anlamda da çalışmalarınız da devam etmekte.
Evet, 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 evet,
E, maden sektörüne girmeniz de aslında gelen talepler doğrultusunda oldu.
evet.
E, çok da güzel e, ürünler e, ortaya çıkardınız.
Tabii,
Patentli ürünleriniz oldu.
tabii.
Arkamızda duran e, ve burada görücüye çıkardığınız bir ürününüz var.
Evet.
Şöyle bir ürünleri tanıyacak olursak neler var?
Şimdi madencilikte, maden, yeraltı madenciliğinde e, benim sonradan tespitim e, aşağıdaki maden cevherinin yeryüzüne taşınması sıkıntısı. Dar alanlarda ve zor fiziki şartlar altında bunu realize etmek çok zor idi. Biz bunu tespit ettik öncelikle. Akabinde normal yerüstü için hazırladığımız yükle, mini yükleyicilerimizi kısmi adaptasyonlarla yer altına entegre ederekten birinci çözümü sağlamış olduk. Baktık ki bu da yeterli değil, hızlılık sağlamıyor. Ee, bunun üzerine kamyon tarzı, mini taşıyıcı tarzı bir makina dizaynını geliştirerekten e, arkamızda gördüğümüz makinayı Türk madencilerin hizmetine sunduk. Bundan da ciddi bir performans alınmakta. E, yani şöyle söyleyeyim, altı ton gibi bir yükü yirmi derece gibi ciddi bir eğimde ve diz boyu çamurun içerisinde yeryüzüne taşıyaraktan e, sıfır problemle de diyebilirim.
Hı hı.
Bunu müşterilerimiz diyor, ben demiyorum. E, rahatlıkla bir e, madencilik sektörüne ciddi katkılarda bulunduk. Basit bir örnek vereyim, daha anlaşılır olsun. İlk müşterimiz işte bizden önce yılda beş bin tonluk bir cevher üretimi var idi, imiş.
Hı hı.
Şu anda ayda altı bin ton cevher üretiyor.
Maşallah diyelim.
Tamamen bizim makinalarımız sayesinde. Totalde de bakarsanız biz de e, memleketimiz için üzerimize düşeni yaptığımız kanaatindeyiz.
Evet, e, her geçen gün kendinizi yeniliyorsunuz.
Evet.
E, kadro çok iyi, ekip çok iyi.
Evet.
E, sizler firma e, sahibi olarak işin başındasınız, sürekli Ar Ge yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
İleriye dönük projeleriniz olacak mı Mehmet Bey?
Tabii yani daha işin başlangıcındayız diyebilirim. Daha bunun entegresinde daha farklı fonksiyonlara sahip makinalarımızda Ar Ge'leri devam etmekte. Entegrasyon hızlıca devam ediyor. O konuda rahatız yani.
Peki özellikle ben burada madencilere, e, gerçi siz burada birçok madenciyle tanışma imkanı da yakalamış oldunuz.
Evet. Evet. Evet.
E, ama fuara gelemeyenler e, ve fuarı takip edecek olanlar vardır mutlaka.
Evet.
Onlara yeni ürünleriniz hakkında ve fuarla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Yani ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dar alanlarda, yeraltı maden ocaklarında e, çözüm olarak e, aşağı yukarı her şeyi sağlamış durumdayız. Herhangi bir sıkıntımız veya sıkıntıları şu anda yok.
Hı.
Bunu e, kısa ve özet olarak söyleyebilirim.
E, sektördeki deneyiminize e, dayanarak e, sizlere sormak istiyorum. Sektörümüzün tabii inişli çıkışlı bir sektör aslında.
Evet.
Sıkıntıları var mı ya da nasıl giderilebilir bunlar?
Yani tabii yeraltı çalışmaları yerüstüyle kıyaslanamayacak şekilde, ben fizik kuralları yer altında farklı diyorum ve ciddi emek ve sermaye yatırım isteyen işletmeler. Bunların içerisinde tabii e, bunu etkileyen birinci derecede işte e, devlet politikaları ve uluslararası e, metal madenlerinin özellikle borsa fiyatlarındaki dalgalanmalar, bunların nispeten stabil hale gelmesi ile e, bu yatırımlar çok daha ivme kazanabilir. Ve Türkiye'de de madencilik aslında e, benim acizane çok az tecrübeyle söyleyebileceğim, e, çok daha nasıl söyleyeyim, madenlerimizin tüm potansiyeli anlaşılmış durumda da değil.
Hı hı.
Ve e, ileride her geçen gün farklılaşarak bu potansiyel yeryüzüne çıkacak.
Evet. Ee, az önce söyledik aslında madencilik dışında çok farklı işlerde de çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu yolda da sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bizleri standınıza ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Biz teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar. Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Alpin Makina standından şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor.